Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Günaydın.
Nasılsın Fethicim?
Daha iyi.
Ağzın acılığı nasıl?
Daha az.
Değil mi? Tabii dedim ya sana ben. Kemoterapinin o e, etkisi yavaş yavaş geçtikçe daha rahatlıyorsun. Her şey düzelecek inşallah Allah'ın izniyle. Zümrüt, bu da kendini yalıyor. Zümrüt. Çirkin. Şişimiz birazcık daha ayaklarda şiş olmuştu. Çok şükür biraz daha iyi. Bu da evi süpürüyor. Şimdi Fethi e, karadut, erik, kuru erik, kuru kayısıdan e, yaptığım hoşafın suyunu içti. Değil mi?
Evet.
Ve e, ağzın acılığına da çok iyi geliyor. Boğazlarına da çok iyi geliyor.
Eskiden şimdi daha iyi.
Aynen. Arkadaşlar bir, <laughs> bir litre diyemedim süte, ondan sonra e, aktarda çektirdiğim iğde çekirdeği ve iğdenin kendisi, yani komple kabuklarıyla beraber bir çay bardağı koydum. Bir kaşık yemek kaşığı nişasta koydum. Ondan sonra kuru e, dut koydum bir yemek kaşığı. İki pakette vanilya koydum. Şeker koymuyorum. Gerçekten yeteri derecede şeker oluyor. Fethiye bunu tatlı niyetine hem kemiklere, kortizonun yarattığı hasarları yok ediyor arkadaşlar. Bu tarifi muhakkak yapın. Tatlı kıvamında oluyor. Gerçekten çok lezzetli, çok şifalı. En azından e, hani ben pancar şekeri kullanıyorum, kabul ediyorum ama gene de ondan daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Bu kortizonların, steroidlerin, kemoterapinin kemiklerde yaptığı yan etkiler. En azından onlar için tatlı isteyen siz de yiyin. Hastanıza, size, herkese, çoluğunuza, çocuğunuza yanıyor be. Heh, kaynadıktan sonra bunu bitişinde göstereceğim. Şöyle yaptım. Bunları işte değişik sistemlerle haftada iki kere falan yapıyorum. Bu sefer de dediğim gibi kemikler için iğde tozlu. Hindistan ceviziyle de süsledim böyle. Uğur'cum, Fethi'yi ziyarete geldin.
Evet. Geldim. İyi gördüm maşallah. Biraz yorgun gibi eniştem. Uykusu var tabii.
Normalde Uğur, kemoterapiler, ondan sonra kortizonlar, steroidler gerçekten <laughs> Fethiciğimi etkiliyor.
Aynen aynen. Aynen. Normal. Tabii.
Değil mi Fethi?
Evet.
Etkiliyor. Uğur, herkesi çok etkiliyor gerçekten.
Etkilemez mi canım herhalde?
Ha. Bu kemoterapi lanet.
Tabii.
Fethi diyor ki iki defa beyin ameliyatı oldum diyor. Bu kadar çektiğimi hatırlamıyorum diyor.
Aynen aynen. Aynen.
Vallahi Allah hayırlısını versin.
Doğru inşallah inşallah inşallah.
Fethiye şey yapıyorum ben işte. E, neydi onun adı, şey işte. Ada çayı işte. Şimdi de bak şey yaptım.
Çok güzel.
Hoşafı içireceğim, yedireceğim bağırsakları için, sindirim sistemi için.
Ha. Çok güzel valla.
Öyle. Yatak zaten sürekli açık duruyor.
Eline sağlık. Aynen öyle.
Çarşaflarını sıklıkla değiştiriyoruz Uğur.
Benim bile yatasım geldi.
<laughs> Sen sus. Ora Fethi'nin.
<laughs> Vallahi.
Senin mi Uğur'cum?
Değil vallahi.
<laughs> Öyle. İyi dostlar. Başka videolarda görüşmek üzere.
İnşallah. Kendinize iyi bakın.
Allah'a Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.